Avrupa ve Rusya'nın konvansiyonel mühimmat üretim kapasiteleri bilhassa 155 mm top mermisi özelinde yeniden şekilleniyor. Ukrayna Savaşı ile artan talep üretici şirketlerin sınırlarını zorluyor. Avrupa'da top mermileri savunma planlamasında merkezi bir endişe kaynağı haline geldi. Savaş stoklardaki gerilemeyi ve üretim yetersizliklerini açığa çıkardı. Rusya ise savaş ekonomisiyle üretimde öne geçti. Avrupa Birliği 2025 sonuna kadar yılda 2 milyon adet 155 mm mermi hedefliyordu. Ancak Ocak 2025 itibarıyla yalnızca 1 milyon kapasiteye ulaşabildi. Bazı tahminlere göre bu sayı 400 bin ila 600 bin arasında. 2023'te 300 bin olan 155 mm üretimi 2025'te 1 milyona yaklaştı. Rheinmetall 400 bin kapasiteye ulaştı. 2027 hedefi 1.1 milyon. BAE Systems kapasitesini 8 kat artırıyor. KNDS obüs üretimini 6 kat artıracak. Rusya ise yılda yaklaşık 3 milyon top mermisi üretiyor. Bu Avrupa'nın 5 ila 7 katı. Buna Sovyet stokları ve Kuzey Kore-İran desteği avantaj sağladı. Çin'den gelen parçalar üretimi modernize etti. Avrupa savaş genişlerse ikmalde zorlanabilir. NATO yatırımları artsa da Avrupa hala ABD'ye bağımlı. Avrupa iddialı adımlar atsa da henüz yeterli kapasiteye ulaşamadı. Çözüm olarak şunları sıralayabiliriz. Bütçe artışı, tesis yatırımı, tedarik güvenliği ve merkezi üretim planlaması. Bu durum sadece para değil, yapısal bir reform gerektiriyor.